Annemden nefret ediyorum. Yıllarca kandırdı beni. Yıllarca sakladı teyzemi benden. Ben, ben yıllarca teyzemle yılan diye dalga geçtim ya. Kendi, kendi öz teyzemi yılan dedirtti. Çocuk uyutur gibi uyuttu beni. Ben kocaman bir aile olalım istiyorum. Hep birlikte. Mutlu, mutsuz umurumda değil.
Ümran.
Ama beraber. İyisiyle, kötüsüyle. Ama hep birlikte.
Ümran.
Çok şey mi istiyorum ben?
Lütfen dinle beni.
Hazırım.
Neye hazırsın?
Yıldırım Saner ve iki kız kardeşin hikayesini anlatmaya.
Kardeş Çocukları yeni bölümüyle pazar akşamı Star'da.